Tecavüzcü başhekim.
Ne?
Ya Kerim Bey, bir anda da öyle söyleyince kötü oluyorsunuz değil mi? Bir başhekim var.
Tecavüzcü başhekim.
Evet, başhekim var.
Kimmiş lan o hıyar?
Tecavüzcü kendisi. Nerede efendim yer? Lüleburgaz. Lüleburgaz'da özel bir hastanenin başhekimi Abdullah Çiftçi 2020 yılında aynı hastanede çalışan yabancı uyruklu doktor EV'ye tecavüz ettiği suçlamasıyla cezaevine gönderildi. Çiftçinin odasında ilaçla uyuttuğu EV'ye sedye üzerinde cinsel saldırıda bulunduğu kesinleşti. Çiftçi 15 yıl hapse mahkum edildi.
Kaç yılında olmuş bu?
2020.
2020 yılında tecavüz etmiş bir namussuz.
Evet.
Başhekim bir de bu. Doktor, Hipokrat yemin etmiş. Namussuz. He?
Meslektaşı yani, bir de meslektaşı.
2004 yılından bugüne kadar bu kadın niye susmuş?
Dava sürmüştür ancak.
Bakın! Kimseye güvenmeyin. Kimseye. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, karınızı, kızınızı kimseye emanet etmeyin. Namussuz çok bu ülkede. Yarası olan gocunsun. Alçak yok. Alçak çok. Ahlaksız çok. Her gördüğünüz adam değil. Karaktersiz, namussuz, şerefsiz. İt çok. Özel bir hastanenin başhekimi orada çalışan meslektaşı bir doktora sedye üzerinde tecavüz ediyor.
Meslektaşı.
Namussuza bak. Şimdi ben bunu niye söylüyorum, böyle bağırıyorum namussuz, alçak, şerefsiz diye. İzmir'de de özel bir hastanede böyle bir ihbar geldi. Hastane sahibi bir kadına tecavüz etmiş. Kadın bir hocaya gitmiş. Muskacı bir hocaya. Bir de hoca tecavüz etmiş. Ne hikaye, bunları ben yayınlamadım. İzmir'de özel bir hastane sahibi tecavüz etmiş. Ortada bir çocuk var. Çocuk imamdan mı doktordan mı belli değil. Kadın korkusundan konuşmadı mikrofona, beni öldürürler diye. Düşünebiliyor musun? Ne ahlaksızlıklar, ne namussuzluklar var. Kimseye güvenmeyin kardeşim. Mahremiyetinizi koruyun. Babalara söylüyorum, annelere söylüyorum. Mahreminizi koruyun. Namussuz, şerefsiz çok. 86 milyon insan var bu ülkede. Kimin it, kimin çakal, kimin namussuz, kimin soytarı, kimin tacizci, kimin tecavüzcü olduğunu bilemezsiniz.
Al.
Şimdi efendim şöyle bir şey var. Bir detay verebilir miyim Kerim Bey? Sözünüzü bitirin.
Ver.
Çok özür dilerim.
Tecavüzün detayı mı olur?
Bak var, detayı var, detayı var.
Neyin detayını vereceksin? Oku bakayım hadi.
Ben şöyle bir detay vermek istiyorum.
Ha.
Şimdi hanımefendi 30 yaşında, Abdullah Çiftçi başhekimde 47 yaşında cinsel saldırısına uğradı.
Ha. Evet.
Haberi bu şekilde ilettik. Fakat detay şöyle, yine sizin yorumunuzu alacağım.
Evet.
Olayın ardından ailesinin yaşadığı Edirne'ye gidiyor hanımefendi ve psikolojik destek alıp işte polis merkezine gidiyor. Efendim şöyle bir gelişme okuyacağım. Sevgilisinden ayrılıyor hanımefendi. Sevgilisinden ayrıldıktan sonra başhekim kendisine rahatlaması için bir ilaç verdiğini ve aynı gün acil serviste çalıştığı sırada yanına gelerek başhekim Abdullah Çiftçi'nin kendisine akşam içki içmek için odasına davet ettiğini anlatan EV ısrarları üzerine bir bardak şarap içtiğini, daha sonra da devam ettiğini belirtti. Kendisini kötü hissettiğini anlatan EV, başhekimin odasının kapısını ve ışıklarını kapatıp kendisine sedye üzerinde cinsel saldırıda bulunduğunu iddia etti. EV halsiz olduğu için direnemediğini ve bu yüzden yardım istemek için çığlık atamadığını söyledi. Çiftçi 19 Haziran 2020'de tutuklandı.
Bak görüyor musun? Filmlerdeki aynı hikaye. Nuri Alço hikayesi.
Ben şu soruyu...
O gazoz kullanıyor, bu şarap kullanmış şerefsiz.
Şimdi pardon Kerim Bey, özür diliyorum da yani şimdi bu şarabı nerede almış?
Ne?
İş yerinde mi almışlar?
Daha havle özel hastane, adam başhekim kızım odasında viski içer, şarap içer, getirmiş.
Hastanede niye? Ya geçin bunu. Geçin bunu, olur mu öyle şey ya?
Yasak aslında ama koymuş ama içmiş, kadını tuzağa düşürmüş işte namussuz.
Yasak. İçmeyecekti. O da içmeyecekti.
Dikkat edeceksiniz. Dikkat edin.
İçmeyecekti şarap marap.
Herkese güvenmeyin.
Başhekimle odada şarap içilmez.
Güvenmeyin.
İçilmez. Öyle bir dünya yok. Orası sizin iş yeriniz.
Güvenmeyin. Namussuz çok, şerefsiz çok, alçak çok, namert çok.
Allah Allah.
50 defa söylüyorum buradan, bağırıyorum, çağırıyorum.
İş yerinde şarap mı içilir ya?
Çoluğunuza, çocuğunuza, karınıza, kızınıza sahip çıkın. Üzerinize gölgeniz olsun, etkiniz olsun. Eğitin onları. Her yüzünüze gülen sizin dostunuz değil. Alçak çok, namussuz çok, şerefsiz çok, sapık çok. Allah Allah. Al. Başhekim. Kime güveneceksin? Bir hastanenin başhekimi yanındaki meslektaşına tecavüz ediyor ya.
Almayacak alkol.
Namussuzluğa bak.
Almayacak alkol.
Allah Allah.
İş yerinde alkol alınmaz. Başhekimle oturup içmeyeceksin. Normalde şarap alan bir insanın zaten vücudu uyuşur. İkinci bardak. Kaç bardak içtiniz acaba?
<laughs> Bu da bak.
O da yazmamış.
Bu da bardakları sayıyor ya.
Evet, kaç bardak içtiniz şaraptan?
Allah Allah. Ya hastane kızım orada hastane. Ufacık bir ilaç damlatsa bitti ya.
İçmeyecek. İçmeyecek. O alkolün sonu oralara gider.
La havle. Kadın suçlu değil mi? Adam tuzak kurmuş ilacına Şarabına ilaç attı, kadını bayılttı, tecavüz etmiş sedyede hastanede.
İçmeyecek. İçmeyecek. Öyle bir şey yok. Geçmiş olsun.
Kadına diyor içmeyecek.
Geçmiş olsun diyorum.
İçmiş işte, gerizekalı karı.
Üzülüyorum. Hem cinsim olarak üzüldüm.
Aptal. Senin ne işin var lan?
İşte onu diyorum.
Başhekimle oturup hastanenin odasında, başhekimin odasında şarap içiyorsun.
Ne işiniz var? Patronla iş yerinde patronla alkol mü alınır?
Allah Allah.
Önce bu soruyu soruyorum.
La ilahe illallah.
Sevgilinizden ayrıldınız, ne oldu? Şey mi? Yani teselli mi etti sizi? Ne işiniz var odasında?
Dikkat edin kardeşim.
Alkol alıyorsunuz, şarap içiyorsunuz.
Dikkat edin. Benim de anlamadığım bir şey var.
Ben üzülüyorum ya.
Benim anlamadığım bir şey var. Abi her meslekte bir yemin var.
Sinirimden yani.
Hipokrat yemini. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin. Askeriyede Harp Okulu'nda yemin. İmamlarda yemin. Orada yemin, burada yemin.
Evet.
Abi bu Hipokrat yemininde ne var mesela merak ettim ben. Bu doktoru Hipokrat yemini ederken o yeminin içinde şu mu yazıyor? Fırsatını bulduğunda şarap içir, sonra da tecavüz etmeye yazıyor.
Evet. Evet.
Hipokrat yemininde ne var ya?
Değil mi?
Namusun, şerefin üzerine yemin etmiyor musun? Ahlaklı olacağım, düzgün olacağım, dürüst olacağım. Vatan için, millet için mücadele edeceğim.
Evet. Yani tabii ki.
Hastamın haklarını koruyacağım. Yemin etmiyor mu? Namussuz.
Evet.
Yemin ediyorsun, bir de tecavüz ediyorsun. Güvenmeyin kardeşim. Hiç kimseye güvenmeyin.
Atılı suç işlemiş yani.
Güvenmeyin. Devam et. Bu namussuzlardan bıktım ya. Geç.
Vallahi ben de buradan tavsiyem yani buradan da hanımefendilere gitsin.
Eşşoğlu eşek. Ben buradan bağırdığımda bu ülkede bir sürü hıyar var, namussuz var, alçak var dediğimde seyirci bana diyor ki Kerim Akbaş'ın ağzı bozuk diyor.
Yani içmeyin öyle alkol malkol, ne işiniz var alkolle? Allah Allah.
Tabii Kerim Akbaş'ın ağzı bozuk. Namussuza namussuz, alçağa alçak, hırsıza hırsız, haine hain demedikten sonra benim burada olmamın ne mantığı var ya? Kerim Bey gazeteci böyle mi olur? Öyle olur, böyle olur. Lan benden böyle oluyor işte. Ben ağzıma geleni sayarım.
Vallahi üzüldüm yani kadıncağız.
Yok öyle. Namussuzluklara karşı sessiz kalamam.
Evet. Kesinlikle.
Hazreti Ali Efendimizin
Evet.
radıyallahu anh'ın bir sözü var. Ne diyor? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Susmayacağız kardeşim. Avazımız çıktığı kadar bağıracağız bu namussuzlara. Ha, 15 yılda az vermişler.
Yani indirim falan vardı herhalde, bir okuyayım da.
Bak 15 yıl, bu 3 yıl sonra 5 yıl sonra çıkar. Tamam mı? Yine bir yerde karşımıza çıkar bu namussuz.
Vallahi bilemiyorum yani.
Devam et hadi, devam.
Ya buradan da artık hanımefendilere de gelsin bu mesaj da.
Devam.
Yani efendim orada iş yeri alkol alınacak bir yer değil. Bakın hanımefendiye üzüldüm.
Devam et, devam et.
Gerçekten üzüldüm. Hem cinsim olarak. Ama şunu söyleyeyim.
Ben hanımefendiye falan üzülmedim.
Bir yerde
Kızım ben hanımefendinin ailesine üzüldüm. Ne hanımefendiye üzüleceğim?
ona da üzüldüm canım.
Geri zekalı.
Yani hareket edemedim diyor.
Senin ne işin var başhekimin odasında?
İşte onu diyorum yani.
Şarap içeceksin.